Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir kuru fasulye tarifiyle karşınızdayım. Bunun için yarım kilo kuşbaşı dana eti, dört su bardağı dolusu kuru fasulye, iki soğan, bir domates, iki biber, yağ olarak yarım çay bardağından biraz daha fazla zeytinyağı, bir kibrit kutusu kadar tereyağı, yeterince tuz, bir kaşık salça, birer tatlı kaşığı pul biber, karabiber ve kimyon kullandım. Kuru fasulyeleri akşamdan tencerenin içerisine boşaltıyoruz. Daha sonra da bol miktarda soğuk su döküyoruz. Ve bunu serin bir yerde bekletiyoruz. Kuru fasulyelerimiz sabaha kadar kabardı. Gördüğünüz gibi hacmi de çoğaldı. Şimdi bu suyu süzüp yeni bir su dolduruyoruz. Fasulyenin suyunu süzdüm. Şimdi yeni su dolduruyorum. Yıkadım. Evet, bu kadar yeterli. Üzerine çıkıncaya kadar doldurduk. Ocağı yüksek ayarda açtım. Hafif şöyle açık bıraktım taşmasın diye. Kaynayıncaya kadar yüksek ayarda kaynayacak. Daha sonra da kısacağım. Soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Biberleri de çok ince ince kıyacağım. Biberler de tamam. Şimdi sıra geldi domatesimize. İlk önce etimizi doğruyoruz. Benim etim kuşbaşı halinde doğranmış ancak ben daha küçük parçalara ayırmak istiyorum. Hem çabuk pişiyor hem de her kaşığa biraz daha fazla et geliyor. O nedenle küçük küçük doğruyorum. Şu sinir kısımlarını ayırabiliriz. Bu arada fasulyemiz kaynamaya başladı ve gazını bıraktı. Bu köpükleri yavaş yavaş böyle kepçeyle alıyoruz.
Yediğimiz zaman gaz yapmaması için bu çok önemli. Fasulyeler çatlamaya başladı. Bu demektir ki fasulyelerimiz pişti. O nedenle altını kapatıyorum. Bir tarafta fasulyemiz haşlanırken diğer tarafta güveci ocağa yerleştiriyorum ve yağın bir kısmını ilave ediyorum. Isındıktan sonra doğramış olduğumuz etlerimizi ilave ediyorum. Etlerimizi karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi et sulandı. Eğer etiniz gerçekten çok sertse, zor pişen bir etse bir miktar su ilave edebiliriz. Daha sonra da ağzını kapatıp kısık ateşte yavaş yavaş suyunu çekinceye kadar pişiririz. Etimiz pişti, suyunu çekti gördüğünüz gibi. Hemen şimdi soğanlarımızı ilave ediyoruz. Ve rengi iyice dönünceye kadar kavuruyoruz. Şimdi o birazcık ayırmış olduğumuz yağı da ilave ediyoruz. Ara sıra karıştırarak kısık ateşte soğanlarımızı da kavurduk. Rengi iyice döndü. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı biber salçası da ilave edebilirsiniz. Salçamızı iyice kavuruyoruz. Her tarafına bulanmasını sağlıyoruz. Salçanın kavrulması midemizin ekşimemesi açısından çok önemli. Daha sonra da domates ve biberini ilave ediyoruz. Hepsini beraber bir süre kavurduktan sonra yarım su bardağı su ilave ediyorum.
Şimdi de haşlamış olduğumuz fasulyelerimizi suyuyla beraber ilave ediyoruz. Bundan sonra su ayarlamasını daha iyi yapabiliriz. Şöyle biraz karıştıralım. Sıcak su ilave ediyorum. Bir buçuk bardak sıcak su ilave edersek sanırım tam gelecek. Fazla sulu yapmıyoruz. Hemen baharatlarını ilave edeceğim. iki çay kaşığından biraz fazla tuz ilave ediyorum. Pul biber, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon. Acı sevenler için kurutmuş olduğum kırmızı biberlerden atıyorum. Bu da çok lezzet veriyor yemeğe. Ağzını kapatıyorum ve orta hararette on dakika pişiriyorum. Yaklaşık on dakika orta hararette pişirdik. Evet, gördüğünüz gibi fasulyelerimiz de pişmiş. Şöyle bir kaşığın üzerine alırsak daha iyi görürüz. Bastırdığımız zaman eziliyor. Şimdi ocağımızı kapatıyoruz. beş dakika durduktan sonra tereyağımızı ilave edeceğiz. Tereyağlarımızı ilave ediyoruz. Tereyağını sonradan çiğden eklemek çok farklı bir lezzet veriyor. Bu kadar yeterli. Şimdi kapağını kapatacağız ve on dakika dinlenmeye bırakacağız. Yağlar da eridi. Harika bir görüntüsü var. Hemen kapağını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Kuru fasulye on dakika dinlendikten sonra servise hazır. Şimdi servis yapabiliriz.
Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım yararlı olmuştur. Bana destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bundan sonra da desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.